Ee Saadet Hanım, neymiş bakalım bu kadar önemli olan şey?
Düşündüm de medya ve halk size bayılıyor. Ben de bu yüzden ilişkiniz sürsün istiyorum.
Ha biz başka bir şey istiyoruz çünkü. Madem öyle, niye gitmemi engelledin?
Ya kızın yanına gidip ne yapacaksın? Ha? Nasıl ikna edeceksin onu aldatmadığına?
Canım yani bilmiyorum. Bizim de düşünmek için vaktimiz olmadı yani.
Tamam işte. Ben de diyorum ki oturalım ve sakince düşünelim.
Ha bana yardım edeceksin yani.
Evet. Çünkü herkes için en iyisi bu.
Peki ben sana güvenebilir miyim?
Kesinlikle.
Bak bir daha benim başıma magazincileri musallat edersen fena bozuşuruz ha.
İyi de sen atladın. Sen cevap verdin. Adres sordun dediğimde atlamasaydın sazan gibi.
Sen de gerçekleri söyleseydin o zaman.
Allah geliyorlar, koş.
Ya sinek gibi yapıştılar ya.
Abi nereye kayboldular ya? Neyim oğlum ben ya? Yapıştır burada.
Gel gel. Buranın bir çıkışı vardır. Kim attı abi? Bizimkiler mi attı? Allah kahretsin be.
Hadi hadi gelecekler.
Yine mi bize üçlük be?
Gel gel.
Ee, nereye gitti bunlar? Sağa döndü oğlum, gözümün önünde sağa döndü.
Ne bileyim abi ya.
Yok nasıl ne bileyim. Gel.
E buradalar. Ne? Allah kahretsin ya. Gelir buraya da bakar bu utanmaz adam.
Bakarlar tabii. Senin yüzünden iyice köşeye sıkıştık.
Sayemde mi? Sen soktun bizi bu kabine.
Ben saklanalım diye söyledim. Ne yapsak ya? Şunlardan falan mı giysek acaba?
Ben giymem onları, saçmalama ya.
Ne yapacağız? Kıtır şop, kıtır şop.
Ya ayva eyvallah.
Sen konuşmasan mı acaba?
Niye, fena değilim ben de.
<clears throat> Seriya, seriya.
Sen nereden biliyorsun ya Arapçayı?
Meslek sırrı.
Aha Renk Hanım.
Lan be ulan be, hayatımın haberiydi o benim ya. Patlatacaktım bombayı, alacaktım Leyla'ya, gittiler. Nereden gittikleri de belli değil. Abi ne Leyla'sı ya? Kamera gitti, bana zimmetliydi o alet. Ölsem ödeyemem parasını. Öl zaten Murat, öl, bir kameraya sahip olamadım ben. Yürü. Abi benim ne suçum var? Benim ne suçum var?
Tamam, yoklar.
Sana bir şey soracağım ya.
Hı.
Şu eli silahlı adamlar. Onlar da mı magazinciydi?
Yok, onlar bizim dizinin figürasyonları. Beni sete geri götürmek için arıyorlar.
E sen setten mi kaçtın?
<laughs> Evet, biraz delirmiştim de.
Sebep?
E sebep işte şu senin sürekli saydırdığın yalan dünya. Ya öyle bir şey oluyor ki bazen en yakınına bile güvenemez hale geliyorsun.
Yani söylediklerinde doğruluk payı vardı öyle mi? Adam seni aldatıyormuş.
Yani bilmiyorum galiba. Aman emin değilim, ben paranoyaklaştım biraz.
E, paranoyaklaşman aldatılmadığın anlamına gelmeyeceğine göre.
<laughs> Evet, öyle diye diye delirdim zaten.
Kredi kartını başkası kullanmış olamaz mı?
Kim kullanmış? Hacı babam mı?
Peki tamam. Kredi kartını sen kullanmadın. Ama kimi kullandığını da bilmiyorsun.
Ha, anladım. Benim de Renk bana gösterince haberim oluyor değil mi? Hatta ben polise haber veriyorum ki onlar da araştırıyorlar.
Aynen.
Ha, <laughs> anladım. E o zaman ben gerçekten polise haber vereyim ki daha gerçekçi olsun. Yılan.